Farklı dersten hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde logaritma fonksiyonunun özellikleriyle ilgili üçüncü video ile karşınızdayım. Yine özel anlatımımız vardı. Soru çözümü bir anlatımımız vardı. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İkinci videoyu izlemeyen arkadaşlar sağ üst köşedeki kartlardan veya açıklama kısmındaki linkten ikinci videoya ulaşabilirler. Hemen kaldığımız sorudan devam edelim. on altıncı örnekte kalmıştık. Yıldızlı bir örneğimizdi. Özel bir soru kalıbıdır arkadaşlar bu. Sıralama soruları ile ilgili bir kalıptır. Bunu bu köşeye not etmenizi istiyorum. Bu tarz sorular çünkü ayrı çözülür. Ne vermiş bana? M, N ve R vermiş. Biri iki tabanında, biri dört tabanında, biri üç tabanında logaritmalar var. Şimdi her biri farklı tabanda ve bana bunları sırala diye sormuş adam. Bunları sıralayınız diye sormuş. S- sıralayınız. Hangisi büyük? M mi N'den büyük? N mi R'den büyük? Nasıl yapacağız? Bununla ilgili ben size yolu göstereceğim. Bu birincisi. Adım adım her birini ayrı ayrı düşünmemiz lazım. Burada ben çözdüğüm yerden size üzerinden anlatacağım. Daha fazla vakit kaybetmemek için ve detaylarını net bir şekilde size verebilmek için. Bak, logaritma iki tabanında on. Bunu gördün ya, gördün. Burada hangi tabanda yazılmış bu? iki tabanında yazılmış. iki tabanında yazıldıysa hemen şöyle yapıyorsun. Logaritma iki tabanında on var elinde. Bunu sıralama sorusunda hemen şöyle yapman lazım. Bir logaritma iki tabanını yine buraya al. Bir de bundan büyük logaritma iki tabanını koy. Bunlar kalıp. Ondan sonra düşünmen gereken şey şu. iki üzeri yazılabilecek şekilde, şuraya iki üzeri yazılabilecek şekilde, aynı şekilde buraya da iki üzeri yazılabilecek şekilde ondan küçük iki üzeri ne yazabilirsin? Ondan büyük en küçük iki üzeri ne yazabilirsin? En büyük bunda en büyük, bunda da en küçük. Yani demek istediğim şu. üç, iki üzeri mesela ben buraya iki yazsam olur mu? dört. Ne olur o zaman işte logaritma iki tabanında dört, logaritma iki tabanında on olur. Ama dörtten önce sekiz de var iki üzeri yazılabilen. O yüzden ben buraya dört yazmıyorum da sekiz yazıyorum. Mesela buraya dört desek olmaz mı? Yani iki üzeri dört desek, yani burası on altı olsa olmaz mı? O zaman logaritma iki tabanında on altı küçüktür. Logaritma iki tabanında on diyorsun. on altı ondan küçük mü? Değil. Yanlış oldu bu. Senin burada yapman gereken şey şu taban üzeri yazılabilecek en büyük şeyi buraya yazmak. Şuna yakın. Burada ise taban üzeri yazılabilecek, yine taban üzeri yani iki üzeri yazılabilecek en küçük şeyi şuna göre en yakın şeyi yazmak. İşte burada benim yazılı, yazabileceğim değerler sekiz ve on altıdır. Biri iki üzeri dörttür arkadaşım. Şöyle yazarsam iki üzeri dörttür. Diğeri ise iki üzeri üçtür. Biri iki üzeri üç, biri iki üzeri dört. Sen ne yapıyorsun? Bu üç alıp öne atıyorsun. Burada da dördü alıp öne atıyorsun. Attığın zaman ne oluyor? Attığın zaman şunları elde ediyorsun. üç tane logaritma iki tabanında iki küçüktür. İşte logaritma iki tabanında onumuz vardı. Küçüktür. dört tane logaritma iki tabanında iki elde ediyorsun. Şu an bunu açmış oldum burada.
Bu log iki iki nedir? birdir zaten. Burada da log iki iki nedir? birdir. Demek ki senin bu değerin, yani log iki tabanında on, üç ile dört arasındaymış. Sen bu yolla, bu taktikle bunu bulmuş oluyorsun. Demek ki m'imiz üç noktalı bir şey. üç nokta küsür, üç nokta iki, üç nokta üç neyse. Bir diğerine gelelim. Biliyorum anlaması biraz zor, biraz karışık geliyor sana ama kalıp bir şey. Biraz birkaç tane çözdükten sonra emin ol bir sıkıntı olmadığını göreceksin. Bak, logaritma dört tabanında on üç. Ben ne yapacağım? Hemen şu tabanlar kalıp. Gel bir önce kalıp yaz. Gel bir sonra kalıp şunu yaz. Bunu yazdım mı? Daha sonra düşünmen gereken şey şu. on üçten küçük dört üzeri yazılabilecek, dört üzeri yazılabilecek en büyük şey. Nedir burası? Mesela ben buraya ne yazmışım? dört yazmışım. Neden? Buraları hadi silelim. Biz tekrar bulmaya çalışalım. Bu dört üzeri x olsun. Bu da dört üzeri y olsun. Ne geleceğini bilmiyoruz. Ben buraya iki yazsam olur mu? dördün karesi nedir? on altıdır. Bak on üçü geçti. Olmadı. dört üzeri bir yazsam olur mu? Evet. O dörttür ve dört on üçten küçüktür. Ve dört üzeri de yazılabilir. Buraya mesela ne yazabiliriz? Y yerine iki yazmamız lazım. Neden? dördün karesi on altıdır. E on altı da on üçten büyük olduğu için. E hocam ben buraya gidip dört üzeri üç yazsam altmış dört de olmaz mı? altmış dört de on üçten büyük deme. Çünkü bizim amacımız on üçe en yakın dört üzeri bir şey yazmak. E, altmış dört mü daha yakındır on üçe yoksa on altı mı daha yakındır? on altı daha yakındır. O yüzden gidip oraya altmış dört yazmıyoruz. Bu yüzden de ben neyi bulmuş oluyorum böylelikle? Bu birin öne doğru çarpı olarak geleceğini, ikinin öne doğru çarpı olarak geleceğini, yani bir tane logaritma dört tabanında dört küçüktür. Logaritma dört tabanında on üç, o da küçüktür. E, iki tane logaritma dört tabanında dört. Log dört dörtler bir zaten. Log dört dörtler bir, bunlar gitti. Demek ki bir ile iki arasındaymış bizim bu değerimiz. Bu da neydi? N'di herhalde. N'imiz bir ile iki arasındaymış. M değerimiz üç ile dört arasındaymış. Bir diğeri kaldı. O da log üç tabanında yirmi üç. Hadi gel log üç tabanında yirmi üçü de bulalım. Log üç tabanında yirmi üç. Hiç düşünme, log üç kalıbını buraya koy. Hiç düşünme, log üç kalıbını buraya koy. Daha sonra düşünmen lazım neyi? Bizim yirmi üçten küçük, yirmi üçten küçük olarak buraya yazacağımız bir değer olması lazım ve o taban üssü şeklinde olması lazım. üç üzeri x koy. Buraya da gel üç üzeri y koy. Tabana göre kalıp kalıp bunları yazabilirsin. Şimdi diyorum ki yirmi üçten küçük en büyük, ona en yakın yazabileceğin, yani yirmi üçten küçük buna en yakın yazabileceğin en büyük değer nedir? Burada bir koysan üç olur değil mi? Yani o zaman ne oluyor? İşte log üç üç küçüktür log üç yirmi üç. Ama başka bir şey yok mu senin buraya yazabileceğin? yirmi üçe yakın yazalım diyorum değil mi? yirmi üçe yakın bir şey değil üç. Başka ne olabilir? dokuz olabilir. üç üzeri iki yapsan dokuz olur. üçün kübü alsan yirmi yedi. Bak yirmi yedi olmadı. yirmi yedi olursa yirmi yedi yirmi üçten küçük değil. Demek ki ben buraya en fazla üçün karesini alabiliyorum. Çünkü üçün karesi nedir? dokuzdur. Demek ki ben buraya dokuz yazabiliyormuşum arkadaşım. Veya diğer bir de işte üçün karesi. Burası üçün karesi olacak. E, üçün karesi dedik bir tanesine. Peki diğeri ne olacak? Yani burası ne olacak? Orası da üçün kübü olacak. Çünkü üçün kübü de burayı yirmi yedi yapar. O zaman bu şu şekilde bir şey, bir hal almış oldu. Log dokuz logaritma üç tabanında dokuz logaritma üç tabanında yirmi üç küçüktür logaritma üç tabanında yirmi yedi. Bak dokuz küçüktür yirmi üç, o da küçüktür yirmi yedi. Doğru mu? Doğru. yirmi üçe en yakın yazılabilecek değerler üç üzeri olarak bunlardır. Bunları bulduğuma göre artık tek yapmam gereken şey ikiyi üçü öne atmak. iki tane logaritma üç tabanında üç ve küçüktür logaritma üç tabanında yirmi üç. O da küçüktür üç tane logaritma üç tabanında üç. Log üç üçler bir oluyor. Zaten amaç bu. iki ile o da R'ydi herhalde. iki ile üç arasındadır arkadaşlar. R değerimiz böylece bu nedir? R iki nokta bir şeydir. iki nokta. Bu bir nokta bir şeydir. Bu da üç nokta bir şeydir. En büyük olan M'dir. Daha sonra R'dir. Daha sonra ise N'dir. Bu özel bir soru kalıbıdır. Özel bir soru çözümü vardır. Videonun sonuna doğru bir tane daha çözeceğim bu tarz bir şey. O yüzden kafan karıştıysa şimdi hiç korkma. Orada da bir tane daha çözünce büyük ihtimal her şey tam anlamıyla yerine oturacak. Örnek on yediye bakalım. Logaritma beş eşittir x ve logaritma iki eşittir y olduğuna göre logaritma iki yüz ifadesinin x y cinsinden değeri nedir? Hemen şu iki yüzü al. Hiç düşünme. ikiye böl ne oluyor? yüz oluyor. ikiye böl ne oluyor? elli. ikiye böl yirmi beş. Tekrar beşe böl beş. beşe böl bir. Demek ki logaritma iki yüzü şöyle yazabilirmişim ben. iki üzeri üç çarpı beşin karesi şeklinde yazabilirim. Unutma burada her zaman hayali bir on vardır. Çünkü burada taban vermemiş. Vermediğine göre bu onluk logaritma. Onluk tabanı var. on bir tabanı var orada. Şimdi bunu ne yapalım? Çarpma özelliğine göre dağıtma yapabiliriz. Çarpmayı artı yapıyorduk ya, onu hatırla. Şimdi çarp yerine artı yazıyorum. Logaritma beşin karesi. üç alacağım. Ön tarafa atacağım. iki alacağım. Ön tarafa atacağım. Attığım zaman ne oluyor? üç tane logaritma iki artı iki tane logaritma beş geliyor. Log ikiye adam ne demiş? Y demiş. Log beşe ne demiş? X demiş. Demek ki benim cevabım üç y artı iki x'miş arkadaşım. Bu tarz bir açımda testlerde çıkıyor. Şimdi geldik on sekize. on sekizde çok klasik sorulardan bir tanesi. Adamlar size artı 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 şeklinde vermiş. Eğer böyle artı artı logaritmalı bir ifade yazdılarsa ve hepsinin de tabanı aynıysa, bak buralarda yine taban yok ya. Bunlar aslında hayali on tabanındadır. O zaman ben bunları hepsini hayali on tabanına alayım bak. Burada logaritma, hatta küçük bir on olduğunda buraya koyalım. İsterseniz koymayabilirsiniz. Fakat on olduğunu bilin buraya. Koysanız da koymasanız da. Bu artılar ne olacak? Çarpı olacak. iki bölü üç çarpı üç bölü dört çarpı nokta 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 çarpı dokuz yüz doksan dokuz bölü bin oluyor. bin bölü bini de yazdım. Neden böyle oldu? Sanki bunu adam dağıtmış da dağıtılmış hali yukarıdaymış. Ben dağıtılmış hali geri toparlamış oldum. O formülümüzü tersten yapmış olduk yani. Böylelikle çarptığınız zaman bunların gittiğini görürsünüz. En yukarıda ne varsa bir de en alttaki kalır. Yani şuralarda da dokuz yüz doksan dokuzlar gider. Burada dörtlü bir şey olacaktı. Böylelikle ne kaldı? Logaritma gizli on tabanımızda bir bölü bin kaldı. bir bölü bini de şöyle yazabiliriz. Logaritma on tabanında, on tabanında. Ya on tabanı yazmanıza da gerek yok burada. Eğer hiçbir şey yazmazsanız on olduğu belli fakat ben unutmayayım diye yine oraya yazıyorum. bir bölü bin yerine on üzeri eksi üç yazdım. Ve ben eksi üçün de ön tarafına geleceğini biliyorum. Kuralımızdan veya özelliğimizden. Log on on. Log on on nedir arkadaşlar? Direkt birdir. Demek ki cevabımız bizim eksi üçmüş. Şimdi geldim örnek on dokuza. Alan K L M kaç santimetre karedir diye bana sormuş. Diklik var. İkinci bir diklik var. Yani diklikten diklik inmiş. Buna ne diyorduk? Öklit diyorduk. Hadi Öklit'in kuralını uygulayalım. M kare eşittir. Bu ikisinin çarpımı olacak. Yani logaritma üç çarpı logaritma seksen bir. seksen biri de şöyle yazabiliriz. üç üzeri dört diye yazabiliriz. Bu dördü alıp ön tarafa atabilirim. Hadi gelin bir de o halde yazalım. Yani m kare eşittir logaritma üç çarpı dört tane logaritma üç. Artık her iki tarafın karekökünü alabiliriz. İsterseniz bir daha işlem yapıp öyle karekökünü alalım. Logaritma çünkü o zaman da kafa karışması olmasın. Log üç ile log üçü çarparsanız log üçün karesi olur. Çarpı dört. Şimdi her iki tarafın karesini alırsak, bu tarafın da karesini alırsak ne geliyor? M eşittir e, logaritma üç çarpı iki. Yani iki tane logaritma üç geliyor. Onu da düzgün bir şekilde yazalım tekrardan. iki tane logaritma üçmüş arkadaşım. M. M iki tane logaritma üçmüş ve bana adam nereyi sormuş? Şu bütün alanı sormuş. Bütün alan nasıl bulunur? Yükseklik çarpı taban bölü iki. Üçgenin en temel özelliği. A çarpı H bölü ikidir. A'mız nedir? Logaritma üç artı logaritma seksen bir. Yani üç üzeri dört. Bu A'mız, taban kısmımız bu. Buradan görüyorsun zaten L M bu. Sadece seksen bir yerine ben üç üzeri dört yazdım. İşlemi kolaylaştırmak için. H dediğimiz şey yükseklik. Ki bizim burada M değerimiz oluyor o. Onu zaten bulduk. Nedir o? iki tane logaritma üç bölü iki yapacağız. Bu iki ile bu iki birbirini götürür zaten. Burada şu dört öne gelir. Bu dört öne gelir. Ne olur o zaman? Şöyle bir şey oluyor. Bir tane var, dört tane var. Şurası şu kısım, şu kısım. Kırmızıyla göstereyim istiyorsanız. Şu kısım burası beş tane oluyor. beş tane logaritma üç oluyor. Çarpı logaritma üç oluyor. Şimdi ben o zaman alanı alan alan ne demiştik? Alan ne demiştik? K L M. Alan K L M üçgeni. Bu neymiş arkadaşım? beş tane logaritma üçün Karesi santimetre kareymiş. Cevabım bu şekilde. Eğer size işte logaritma cetveli verilirse veya hesap makinesiyle isterseniz log üçü de yerine koyarak daha da farklı bulabilirsiniz ama şıklarda genelde bu şekilde bıraktırırlar size. Şimdi örnek yirmiye bakalım arkadaşlar. Örnek yirmi de çok önemli. Bak buna da yıldız koymuşum. Sıralama sorusunun benzeri. Hatta tıpatıp aynısı, sadece farklı bir söylemi var. Aynı mantık uygulayacağız burada. Log iki tabanında doksan üç hangi iki ardışık tam sayı arasındadır demiş. Bak ben buraya yine ne demişim? İpucu tabana bak demişim. Bunu gördün mü direkt şöyle yapacaksın bak. Logaritma iki tabanında doksan üç. Kalıp halinde bir bundan küçük, bir de büyük, bir küçük, bir de büyük şey yazacağız. Ve taban önemli. Tabanı aldım. Taban önemli. Tabanı aldım. Tek yapman gereken şey şimdi tabana göre x olsun. Tabana göre yine tabanda ne varsa ona göre bir tane y olsun. doksan üçten küçük. Önce burayı yapalım. Önce buraya dikkat. doksan üçten küçük. doksan üçten küçük. iki üzeri yazılabilecek doksan üçe en yakın sayı nedir? Burada x'e değerler ver, çok kafan karışıyorsa. iki üzeri dört olsa on altı. beş olsa otuz iki. altı olsa altmış dört. yedi olsa yüz yirmi sekiz. Yani iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz oluyor. yüz yirmi sekiz olsa doksan üçten küçük olmayacağı için olmaz. Demek ki altı verebilirim ben buraya. O zaman ne oluyor? Logaritma altmış dört küçüktür logaritma doksan üç. Bak doksan üçe en yakın ben iki üzeri altı verebilirmişim. Yani altmış dört verebilirim o, o tarafa. Şimdi diğer tarafa geçersek y yerine ne vermemiz gerekiyor? Tabii ki de yedi yazmamız lazım. Çünkü doksan üçten büyük iki üzeri yazılabilecek doksan üçe en yakın sayı. O da nedir? yüz yirmi sekizdir. Birine zaten altı yazıyorsan diğeri de ne olacak? yedi olacak. Bunu da buradan rahatlıkla görebilirsin. Şimdi bunları gördüğümüz zaman ne oluyor? Bunu da bu tarafa attınız. altı tane logaritma iki iki küçüktür logaritma iki tabanında doksan üç. doksan üç o da küçüktür yedi tane. Bu yedi de ne, nereye geliyor? Önüne geliyor. Logaritma iki tabanında iki. Log iki iki zaten bir. Log iki iki zaten bir. altı ile yedi arasındaymış arkadaşım bu sayı. Yani hangi iki ardışık tam sayı arasında demişti bu? Ben altı ve yedi arasında olduğunu böylelikle bulmuş olduğum. altı nokta küsür bir şeydir bu. altı nokta iki, altı nokta bir neyse artık. Bunu ben sözel olarak da buraya yazmıştım. Sözel ifadeye de bakalım. Logaritma iki tabanında doksan üç bir tam sayı değil. Bunu biliyoruz. üç değil, dört değil, beş değil. doksan üçe en yakın olan tabanın kuvvetleri logaritma iki tabanında doksan üçün değerine en yakın tam sayı değerini vermektedir diye burada da sözel olarak söylemişiz. Ama benden sana tavsiye, hiç kafanı karıştırma. Log iki doksan üç mü verdi adam sana? Bir küçük, bir büyüktür koy, bir küçüktür koy. Hemen buraya aynı tabana koy. Bak tabanda ne varsa aynı tabanı koy buraya. Burada da tabanı aynen yaz ve taban üzeri bir şey olacak. Ve taban üzeri bir şey olacak. Ve burada ne olacak? Onu da sana şu söyleyecek. doksan üçten küçük. Buraya teker teker değerler verebilirsin.
Mesela beş verdim otuz iki. Olmaz mıydı? Olurdu fakat şöyle bir şey var. altı daha güzel oluyor. Çünkü ben buna yakın bir şey istiyorum. doksan üçe en yakın. iki üzeri doksan üçe en yakın ne yazabiliyorsan onu yazman lazım. otuz iki yazsaydın ondan sonra yazabileceğin altmış dördü görmemiş olurdun. O yanlış olur. O yüzden buraya değerler vererek doksan üçü geçmeyecek şekilde en son ne yazabiliyorsan onu yaz. Burada da doksan üçü, doksan üçten sonra ilk yazabileceğin değeri yazman gerekiyor. Şimdi örnek yirmi bire bakalım. Hesap makinesiyle eğer size okulda kullanmanız istenirse veya logaritma cetveli size verilirse bu tarz bir soru da gelirse diye bir tane çözmek istedim. Logaritma dört yüz yedi binin değeri nedir? Dikkat et, burada hiçbir şey yoksa on tabanında bu verilmiştir. Nasıl yazarız? Logaritma bir, iki, üç, dört, beş virgül attığımız zaman on üzeri beş çarpı dört nokta sıfır yedi. Bunu bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Burada çarpı var. Çarpıya göre bunun dağıtma özelliğini kullanalım. Ne oluyor? Logaritma dört nokta sıfır yedi artı logaritma on üzeri beş oldu. Şimdi log dört nokta sıfır yediyi bilmem lazım. O zaman ne yapıyorum? Onu ya cetvelden bakıyorum ya hesap makinesiyle buluyorum. Bakın burada bulunmuşu var. Ne yapıyoruz? Onu yazıyoruz. sıfır nokta altmış doksan altıymış. Artı on üzeri beş nedir? Hemen burada alacağım. beşi bunun önüne doğru atacağım. Ne oluyor? beş tane log on oluyor. Peki log on nedir? Bana direkt salisede söyleyebilir misiniz? Söylemeniz lazım. Log on birdir. Neden? Burada gizli bir hayali on vardır. Log on on olduğu için orası ne oluyor? Şu kısım log on on olduğu için o da bir yapıyor. Yani cevabımız beş ile şurayı toplamakla bulunacak. beş nokta altmış, beş virgül altmış, doksan altı gibi bir cevap çıktı. Şimdi özellik olarak şunu söylüyoruz. Birden büyük bir sayının onluk logaritması pozitiftir. Mesela logaritma on tabanında, on tabanında bunlar onluk logaritma olması önemli. Logaritma on tabanında kastediyoruz bunları. Mesela logaritma altı, işte logaritma ne olsun on iki. Bunlar diyor ki bana bunu görür görmez ben pozitif olduğunu biliyorum. Ancak sıfır ile bir arasındaki bir sayının onluk logaritması ise negatifmiş. Mesela logaritma sıfır nokta altı. Bunu gördün ya, bu sıfır ile bir arasında olduğu için bu direkt negatiftir. Mesela logaritma sıfır nokta iki. Bu nedir? Bu değer, bu değer sıfır ile bir arasında olduğu için bu da negatiftir. Ama logaritma on üç diyorsun. Bak bu sıfır ile bir arasında değil. Birden büyük olduğu için bu pozitiftir. Bu da bir özellik. Böylelikle arkadaşlar logaritma fonksiyonu bitti. Üstel ve logaritmik denklem ve eşitsizlikler kısmına geçiş yapacağız. Yani logaritma ana başlığının altında üçüncü bölümü işleyeceğiz. O videoda hazır olduğu zaman o videoya sağ üst köşedeki kartlardan veya açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Videonun sonunda da önceki sonraki video var. Oradan da videolara ulaşabilirsiniz. Oradaki F T kısmına tıklayıp kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı ve beğenmeyi de ihmal etmeyin. Sizler de bu konuyla ilgili bol bol çözümlü sorular çözün. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.